Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere ilkbahar coşkusunu artıracak en doğal gübrelerden bir tanesi olan güvercin gübresi nasıl hazırlanır onu anlatmak istiyorum. En başta yeterli miktarda güvercin gübresini temin etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben temin ettim ve bir poşet kadar hazırladım. Şu şekilde güvercin gübresini görüyorsunuz. Yuvalardan kazıyarak sökülen güvercin gübreleri bunlar. Bunlar işlem görmemiş, tamamen kuru olan güvercin gübreleri arkadaşlar. Bunlar bu şekilde direkt kullanıldığı zaman bitkiye yakıcı etki yapabilir. Onun için önce yanma işlemini tamamlamamız, ondan sonra kullanmamız gerekiyor. Peki yanma işlemini nasıl tamamlayacağız? Yanma işlemi de için arkadaşlar şöyle bir pet şişe kullanacağız. Pet şişe içerisinde güvercin gübrelerini tamamen dolduracağız arkadaşlar. Ve doldurduktan sonra da bu pet şişeyi suyla dolduracağız ve bir süre beklemeye bırakacağız. Ben zaten daha öncesinden bir şişe dolusu güvercin gübresini hazırlamıştım arkadaşlar. İşte güvercin gübremiz burada. Bunu kaldırabiliriz. Bu hazırlamış olduğumuz güvercin gübresini şimdi doluncaya kadar suyla dolduracağız. Evet arkadaşlar, güvercin gübrelerimiz kuru olduğu için bir süre hava çıkışı meydana gelecek ve bir süre bekledikten sonra hava çıkışı duracak arkadaşlar. Bu hava kabarcıkları durduktan sonra bu pet şişenin ağzını sıkıca kapatacağız ve karanlık bir ortamda bekleteceğiz. Karanlık ortamı da şu şekilde oluşturabilirsiniz. Büyükçe bir saksıyı ters çevirip üzerine kapattığınızda karanlık ortamı oluşturmuş olursunuz. Ve bu şekilde en az birkaç hafta bekleyecek arkadaşlar. Ben bu işlemi zaten daha öncesinden yapmıştım. Şimdi sizlere o yaptığım işlemin sonucunu göstermek istiyorum. Güvercin gübremiz burada arkadaşlar. Bakın şişenin altındaki düzlük tamamen kaybolmuş ve inanılmaz basınç dolu. Bunu çok hızlı bir şekilde açmıyoruz arkadaşlar. Çok yavaş hareketlerle açacağız. Çünkü birdenbire açılmasıyla fışkırması bir olur. Bunu sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Ve yavaş yavaş açıyoruz. Evet, bırakmıyorsunuz arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Tabii ki haliyle kötü kokuyor. İçindeki basıncın tamamen boşalmasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, nihayet içindeki basıncın tamamı boşaldı ve hala boşalmaya da devam ediyor. Artık fışkırma sorunu ortadan kalktı. Bir süre daha bekleyeceğiz. Ardından bu karışımı süzeceğiz. Sonra uygun bir şekilde seyrelteceğiz ve bitkilerimiz için kullanacağız. Arkadaşlar, ben süzmek için zaten alttaki kabı kullanacaktım. Ancak taşma ihtimalini göz önünde bulundurarak alta zaten koymuştum. Bu kap aşağıda duracak ve süzme işlemini şimdi gerçekleştireceğiz. Aşağıdan gelen katı madde şişenin ağzını tıkadı. Şimdi onu açmaya çalışacağım. Bu kadar elde ettiğim süzüntü bana yetecek arkadaşlar. Kalan kısmını da daha sonra kullanacağım. Zaten bu şekilde hazırladığım 5 litrelik bir düzenek bana bir hafta anca gidiyor arkadaşlar. Bitki sayısı çok olduğu için seyreltip kullanmama rağmen anca yetiyor. Yani ben her 10 günde bir 5 litrelik güvercin gübresine veya diğer hazırladığım doğal gübrelere ihtiyaç duyuyorum. Bakın arkadaşlar, güvercin kanatlarını görebiliyoruz. Çünkü gübre içerisinde kanatlar vardı. Evet arkadaşlar, süzme işlemini tamamladık. Yoğun bir karışım elde ettik arkadaşlar. Bu karışımdan bir bardak alıyorum. Ve bir şişe içerisine bunu döküyorum. Şimdi bunu seyretmek için üzerine 9 bardak su ekleyeceğim ve böylece onda bir oranında seyretmiş olacağım. Yani %10'luk bir gübre çözeltisi elde etmiş olacağım arkadaşlar. 9 bardak su ilave ederek seyretme işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi şişemizin ağzını kapatacağız ve çalkalayacağız. Böylece homojen bir karışım elde etmiş olacağız. Evet. Çalkalama işlemini de tamamladıktan sonra şimdi bu gübremizi bütün bitkilerde kullanabiliriz arkadaşlar. Bende birçok bitki türü var. Onların hepsi için kullanıyorum. Ama Afrika menekşesi için soruyorlar. Afrika menekşesi bende olmadığı için ona kullanmıyorum arkadaşlar. Bakın, kaktüslerin her çeşidine kullanabilirsiniz. Kaktüs zaten suyu çok fazla sevmez. Azar azar Sulama suyu olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Haftada bir sulama suyu olarak kullanabilirsiniz. Hiç sorun yaşamazlar. Yine burada güzel bir şato kaktüsüm var. Ona da aynı şekilde az bir miktarda dökeceğim. Burada çok güzel bir bonsai ağacım var. Görüyorsunuz. Bu bonsai ağaçları için de kullanılır. Bu bonsai ağacımın saksısı betondandı. Ben yapmıştım. Düştü, kırıldı. Şimdilik geçici olarak saksı altlığını saksı olarak kullandım. Ve bu şekilde yaşamını devam ettirmeye çalışıyorum. Şimdi ona da aynı şekilde hazırladığım bu gübreden kullanacağım. Yavaş yavaş kullanırsak saksısı küçük olduğu için taşmadan toprağın emmesini sağlamış oluruz. Bu bonsai ağacı Ficus retusa arkadaşlar. Hemen kenardan bir budama yapmışım. Ve saksının kenarına diktiğim o küçük sürgünler köklendi. Yeni ağaç adayı oldu arkadaşlar. Bu türle çalışmayı ben çok seviyorum. Bakımı kolay, şekillendirmesi kolay, üretmesi kolay. Evet. Böylece gübremizi bonsai ağacımız içinde uygulamış olduk. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.